Ben 19 yaşında, 20 yaşında başladım. Aslında karakterim de buraya göre şekillenmiş oldu.
Abi bundan sonra bir söz verdim. Hayatımın iplerini elime alıyorum. Hiçbir şekilde birisinin benim yaşamımla alakalı bir şeyde söz hakkı olmasına izin vermem.
Ya keşke bir yerde çalışsaydık, bu kadar şeyle uğraşacağımıza gerçekten daha rahat olurduk.
İşveren olmak bir de çalışan olmak, bir yerde çalışmak. Birisinin diğerine üstünlüğü olduğunu düşünmüyorum.
Evet, bence böyle de bu bölümde seninle birlikte <laughs> çok heyecan yarattım. Bu devirde iş kurulur mu?
Bu kadar mı?
<laughs> Bu kadar. Bu devirde iş kurulur mu? Detayına girecek olursak iş kurmak nedir? Önce buradan başlayalım.
Konu o kadar ağır ki var ya, giremedik yani şeye. Neyse ben buradan alıp götürürüm. Şöyle dertlendim bir anda.
Dene bakalım şansını.
Şuradan başlayayım bu arada. Bence orası daha iyi bir nokta iş kurmayla alakalı. Ve başlamadan önce bu bölümün sponsoru Etrexio'ya <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümün sponsorluğunu yaptılar. Ofislerini açtılar sağ olsunlar. Kayıt için kahveler falan her şeyimiz hazır önümüzde. Katkıları için teşekkür ediyoruz. Abi şimdi ben böyle bir... Bu arada çok soruluyor diye aslında. Çok konuşulası bir konu. İşte abi hani iş kurayım mı? İşte ben de yapayım hani ya yeter artık bıktım çıkacağım burada çalışmaktan falan. Kendi şeyimi yapacağım. Bir de şimdi vibe coding'le beraber ürün yapma trendi de böyle bir artışa geçti ya, daha kolay yapılıyor falan.
Hı.
Orada ben iki tane şey olarak görüyorum. İş kurmaya geçmeden önce bir işveren olmak, bir de çalışan olmak, bir yerde çalışmak.
Hı hı.
Birisinin diğerine üstünlüğü olduğunu düşünmüyorum. Benim bireysel olarak tercihim var doğal olarak da birisi birisinden daha iyidir, daha kötüdür gibi bir yaklaşımım aslında olmayacak bu arada. Kendi bireysel tercihim olmasına rağmen. Şimdi bu çok karakterle alakalı bir şey bence. Bir de nasıl başladığınla da bir tık alakalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen de ben de hiçbir yerde çalışmadık.
Kesinlikle.
Hep işte sen zaten benden çok öncesinde başladın, kendi işlerini yaptın.
Evet.
Benim işte bir sürü akademiyi nasibi zorlama <laughs> sürecim oldu. Olmayınca bu işe girdim falan ve biz hani işte babadan zengin olduğumuz için falan hep işveren olmadık. Oradaki koşullar bizi o anda çalışamayacak <laughs> yaşlarda olduğumuz için işverenliğe yönlendirdi. Bir de bizim karakter özelliklerimiz. Yani benim işte akademide o sürekli yaşadığım işte şundan olmadı, bundan olmadı süreçleri biliyorsunuz zaten seni arayıp bu işi başlattığımız günü.
Hı hı.
Abi bundan sonra dedim, bir söz verdim. Hayatımın iplerini elime alıyorum. Hiçbir şekilde birisinin Benim yaşamımla alakalı bir şeyde söz hakkı olmasına izin vermiyorum. Bu zaten mecburen işverenliğe gelmiş, yani geçmeyi gerektiriyor. Çünkü hatta biliyorsun tam o başlayacağımız günde bir yerden iş teklifi gelmiş sağlam şirketten.
Evet.
Söylenmiyordur belki, bilmiyorum bütün kurallarını. Onu aynen sponsor olursa eğer onu da tekrar burada almış oluruz.
Sponsorumuz olmadığı için söyleyemiyoruz. <laughs> 7 yıl önceden hatırlayıp da.
Aynen. Şimdi onu reddedip de bu işe girdik. Niye? Çünkü orada çok güçlü bir şey var. Özgürlük. Yani işte senle zaman yönetimi konusunda konuştuğumuz kısımda işte bunu sonra yapayım ya da bugün kendimi iyi hissetmiyorum çıkayım, işte bu işi sonra yaparım, bu müşteri istemiyorum onunla çalışmak, onunla çalışmayayım falan gibi şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Bu özgürlük nereden geliyor? Sen işverensin ve iş senin. Dolayısıyla böyle bir özgürlüğün var. Ya da çocuğun okulu açılıyor, bilmem ne oluyor falan, çat diye rahat rahat gidebiliyorsun.
Aynen öyle.
Kimseden izin Aynen öyle ve izin istemiyorsun.
Ya tatile giderken falan da aynı şekilde.
Yani hani benim bireysel olarak işte abi ne bileyim işte eşim hasta, eşimi hastaneye götüreceğim, gidebilir miyim diye sormak benim çok ağrıma gidiyor ve ben bunu sormamak için işte inşallah hayatımın sonuna kadar da işveren olarak kalmak istiyorum. Yani kendi işimi yapmak istiyorum. Bu bir kısmı.
Hı hı.
Diğer kısmında da şöyle bir şey var bu arada. Bir yerde çalıştığında bu tarz zorlukları var evet, ama ne bileyim iş tanımın nispeten belli. Hani özellikle iyi bir yerde çalışıyorsan, kötü örnekleri kenarda bırakmak lazım. İş tanımın belli, az çok ne yapacağın belli. Saatlerin belli. İşte ek mesaileri hariç tutuyorum.
Hı hı.
Ek mesai kalırsan da çoğu yerde zaten ekstra ücretini alıyorsun. Ek mesaini alıyorsun.
Hı hı.
Ve şunu biliyorsun bu arada, her ayın işte başında sonunda artık nasıl neyse onun şeyi, maaşın geliyor abi ve ne kadar para kazanacağını biliyorsun. Yani hani bu öngörülebilirlik ve planlama anlamında muazzam bir şey. Diyorsun ki benim ay sonunda işte hesabımda 50, 100, 200 neyse bu kadar para olacak.
Hı hı.
O zaman şunu alayım. Yani şu kahveyi alabilir miyim? Alırım lan, niye almıyorum? Önümüzdeki sene, önümüzdeki ay zaten şu kadar para gelecek deyip çat diye alıyorsun. Ama işveren olduğunda bildiğim bilmediğim bir sürü harcama kalemine ek olarak o ay ödeme alamadın belki müşterilerinden.
Hı hı.
Yani alacağını düşündüğün şeyleri bile alamayabiliyorsun çünkü.
Aynen.
Alamadın. Şimdi ekibin maaşlarını ödemen gerekiyor. Kaç ay yaşadığımız şey.
Alamadım, vermen gerekiyor hatta bu sefer.
Kaç ay yaşadığımız şey bu arada yani. Hani gizli saklı da değil. Abi, ya kendine para zaten alamıyorsun. Üstüne kendi cebinden para veriyorsun. Yani işte gene isim arkadaşlarım işte adam evini sattı, işi devam ettirebilmek için, milletin parasını ödeyebilmek için falan.
Evet.
Şimdi o biraz önce güzelmiş gibi saydım işveren. Bu kadar da bunun çirkin ve kötü tarafları var, yıpratıcı tarafları var. Diğer taraftan da evet işte çalışanlıkta bu tarz özgürlükle alakalı belki problemler var ama maaşın belli, daha düzenin belli, öngörülebilirliğin çok belli.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu devirde iş kurulur mu şeyini böyle bir alt kademeye aldığımda hani işveren mi olmalıyım yoksa bir yerde mi çalışmalıyım noktasında benim bakışım bu şekilde. Her insan bence karakterini birazcık analiz etmeli. Birazcık böyle benim için hangisi daha önemli diye bakmalı ve ona göre bir aksiyon almalı diye düşünüyorum. Bence buradan başlarsak bu devirde iş kurulur muyu daha sonrasında belki birazcık daha dönem ölçeğinden Türkiye'de şu anki işte 2023 son çeyreğinde iş kurulur mu ya da belki getirebiliriz diyeyim. Sen burada ne düşünüyorsun bu arada?
Şimdi senin çok güzel bir özet olmuş oldu.
Her zamanki gibi.
Ve buradaki hani bu toparladığın aslında başlıkların içerisinde söyleyecek çok fazla sözüm var. Şu bence burada en önemli şeylerden birisi. Nasıl başlarsan öyle gidiyor. Bu kesin olan şeylerden birisi. Ama mesela ben 19 yaşında 20 yaşında başladım. 19-20 yaşlarında başladım. Aslında karakterim de buraya göre şekillenmiş oldu. Yani diğerini bilmiyorum zaten. Bilmediğim için o öyle gidiyor. Hani bir şeyi bilmiyorsan onun zaten diğerindeki karşılığını kıyaslayamazsın.
Hı hı.
Ya da atıyorum mesela özgürlük dediğimiz kavram bir bedeli var. Yani burada hiçbir şey, dünyada hiçbir şey bedelsiz olmaz. Bu özgürlüğün bedeli bazen sabahlara kadar çalışmak olabiliyor. Bazen ne para alacağını bilememek olabiliyor. Bazen ne para alacağını geçtim, senden para çıkma ihtimali olmuş olabiliyor. Ve bunların hepsiyle birlikte mesela geçen bölümlerde demiştin ya Midas'ta günlük yaşıyorlarmış diye.
Hı hı.
Biz de aslında doğal akışı içerisinde o günlük yaşama gelmiş oluyoruz. Yani bugün ödeme aldıysak ödemelerimizi yaparız. Ya da X bir davranışta bulunabiliriz. Ödeme alamadıysak <laughs> ona göre devam ederiz.
Çünkü kasana girmeyen para senin değil zaten yani.
Hayır, bu arada bence şeyde iş...
O kasaya girene kadar yok aslında, hani şey gibi değil.
Heh.
Maaş zaten gelecek gibi bir şey değil. Ödeme zaten gelecek diyemiyorsun ki batan kaç tane müşterimiz oldu işte, biliyorsun onları.
Tabii bir de şeyde var bu arada, batmasa da senin alacağın atıyorum X bir devlet kurumundan ya da X bir kurumsal şirketten alacağın kaç 6 aydır alacağın, hala alacağın.
TÜBİTAK Allah aşkına ya. Bak konseptin dışına çıktım. Şu paramızı yatırın kurban olayım ya. Artık bitirdiniz bizi.
<laughs> Proje bitti. TÜBİTAK hala yok piyasada.
Aynen, sıkıntı olursa bu kısımları keseriz.
<laughs> Tamamdır. Paranı cebine girene kadar para senin değil. Bu kesin olan kısmı.
Hı hı.
Ve bunların bu arada bu kadar belirsizlikle birlikte yaşamak için de aslında bir yerde günlük yaşamaya başlaman gerekiyor. Çünkü çoğu kişinin mesela ben iş kurma deneyimini de takip ettiğim için söylüyorum. Bu belirsizliği yönetememe durumundan kaynaklı olarak bırakıyor. O özellikle başlangıç döneminde daha da büyük belirsizlikler var. Yani bir yerden sonra yine sistematiğin oturmaya başlıyor. Nispeten daha tahmin edilebilir hale gelebiliyor. Ama bu asla hiçbir zaman hiçbir şey için %100 diyemezsin. Yani sen memur değilsin ya da kurumsal bir şirket çalışanı değilsin ve hiçbir zaman da o kesinliğe erişemeyeceksin. Çünkü bunu var şeyde de bu arada çok büyük tüccarlarla da konuşunca da aynı şeyi yaşıyorsun. Ya atıyorum adam 50 milyon euro muydu? 50 milyon lira mıydı? Lira.
Lira lira.
50 milyon liralık ihale alıp işi yapmış mesela. Ödemesini alamıyor. Yani ve hani onun yaşadığı stres bizimkinin kaç katı yani. <laughs> Hani öyle bakmak lazım biraz da olaya.
Ha bu arada burada şey güzel örnek oldu. Sen dedin ya işte hani her şey sorumluluğuyla beraber geliyor falan.
Hı hı.
Burada mesela ikisi arasındaki evet, fark da belki oradan hani bir örnek olarak kullanılabilir. Ya sen bir yerde çalışıyorsan mesela o maaşın geleceği seviye belli bir noktaya kadardır.
Aynen.
İstisnaları gene hariç tutuyorum sürekli çünkü onlardan bahsediliyor.
Hı hı.
CEO olursan şu Apple'ın CEO'su olursan al istediğin kadarını da hani evet ben kendi bildiğim tanıdığım örneklerden yani belli bir yere kadar gelip belli bir maaş alabileceksin.
Dünyada kaç tane var zaten o CEO'lardan yani.
Ama işte o bahsettiğimiz işte müşteriler olsun, esnaflar olsun, tanıdıkları olsun. Adam gerçekten bir işten 50 milyon alabiliyor, 100 milyon alabiliyor. Bunlar bazen küçük paralar olabiliyor.
Hı hı.
İşte O riski ya kumar oynamak gibi de bir yerde diyebiliriz. Hani kumar çok doğru tabir olmayacak.
Hı?
Senin katkın çok fazla olduğu için aynen.
Kumarda kazanamazsın çünkü yani.
Ha burada sen <laughs> kumar oynamayın.
<laughs> Bak bu da sosyal sorumluluk bölümü bu bölüm. <laughs>
Hani öyle bir durum var. Evet, bu sıkıntılarla beraber böyle bir getirisi de olabilir. Bazen cebinden vermen gerekiyor olabilir.
Hı hı.
İşte eksiye düşmen gerekiyor olabilir ki bazen çoğunlukla genelde böyle oluyor işe oturana kadar. Ama işte işler yürürse de iyi giderse de bu sefer o çalışırken aldığın paranın kaç katını gerçekten alabiliyor oluyorsun deyip böyle bir örnek olarak vermek istedim.
Tabii.
Sen devam edersin.
Ve şeyde bu arada hani senin az önce söylediğin, ben orada şeye katılıyorum. İşveren olmakta, çalışan olmakta gayet eşit şeyler. Ve ikisi de tamamen tercihle alakalı. Çünkü mesela çok zor dönemlerde biz seninle zaten bunu ekstra ekstra konuştuğumuz, yani çok batmanın derinliklerindeyken ya keşke bir yerde çalışsaydık, bu kadar şeyle uğraşacağımıza gerçekten daha rahat olurduk. Şeyini, stresi, çünkü stres seviyen o kadar yüksek ki zaten %100'ün çok yukarısındasın yani o süre zarfında.
Ya bu arada zaten 20 tane 30 tane girişimciye sorsan, niye 20-30 bilmiyorum da sorsan çoğunluğu muhtemelen şey diyecek yani, abi bir yerde çalışsam vallahi daha çok para kazanıyordum, daha iyiydi durumum diyecektir yani bunu.
Evet. Bu arada mesela önceden bir yerde çalışıp sonradan iş kuranlar için bu genelde şeye dönüşüyor zaten, 6 ay falan deniyor şansını. Diğeri daha kolay çünkü. Hani daha bu anlamda daha kolay. Diğerinde diyor ki ya tamam uğraşırım diyor, bir şey olmaz. Bir tane patronla uğraşırım. Çünkü biz şimdi patronumuz yok da bizim müşterilerimiz aslında 8 tane patron var yani ortada. Ve onlarla bu ilişkiyi yürütebilmen gerekiyor. Ve hani bence özellikle sermayesiz falan kurulduğu takdirde, ki bizim açımızdan öyle olan bir süreç. Bence hani bana gelip soran herkese ben diyorum ki bence yapma, boş ver ticareti diyorum. Ticaret akıllı adam işi değil diyorum. <laughs> Çünkü bu arada şöyle bir şey var. Gerçek şu, gelip benden bu tavsiyeyi istiyorsan çok büyük ihtimalle şey değildir. Yani o ben sana gir abi şöyle kazanırsın böyle kazanırsın demeyeceğim. Çünkü öyle olmadığını da biliyorum ya. Sen de bana bunu soruyorsan muhtemelen içinde şüphelerim var. Ve o yüzden soruyorsun.
Hı hı.
Çünkü bana şunu demiyorsun mesela, X, Y, Z ticaretini şu şekilde yapsam sence nasıl olur demiyorsun. Ticarete gireyim mi girmeyeyim mi diyorsun. İş kurayım mı kurmayayım mı diyorsun. Bu soruların yapısı birbirinden çok farklı bu arada yani. O temel durumu tamamen az önce senin anlattığın şekilde insanın kendisine bakıp da görmesi lazım. Demesi lazım ki abi benim karakterim buna uygun değil. Ki sermayesi bile olsa bu arada. Sermayesi olsun, bir yerde çalışsın. Bu sadece onu daha fazla güvenli hissettirir bu arada. Yani kötü bir şey değil bu. Anlatabiliyor muyum yani <laughs> durumu?
Ya orada şöyle bir şey, ben şeye katılmıyorum bu arada. Gene bence böyle demeyeceğiz o kısımda.
Hadi bakalım.
Hani ticaret, ya evet akıllı adamın işi olmayabilir çünkü çok fazla zorlukları var falan filan ama harbiden senin için neyin önemli olduğunu iyi belirlemen gerekiyor. Ben hep Amerika'nın kurucu babaları gibi konuştum abi. Özgürlüğü en üste koyuyorsan eğer Gerçekten kendi işini yapmaya bir yerden sonra gitmen gerekiyor. Bunun zorlukları olabilir falan ama şuradan da akıllı adam işi değildir'e çok katılmadığımı söylüyorum. Zorlukları var, doğal olarak var. Ama çıktıları da ona göre büyük olabiliyor. Çıktıları kötü de olabilir bu arada. Hani batarsın, iflas edersin, çok kötü şeyler yaşarsın. Ama eğer iyi giderse de bir anda acayip bir noktaya geliyorsun. O yüzden aslında burada nasıl bir hayat yaşamak istediğin de önemli. Eğer akıllıysan da ticaret yapman mantıklı olabilir. Yani senin bir planın vardır, bir yol haritan vardır, bir hayalin, isteğin vardır. Ve onun için buradaki o kaldıraçı kullanmayı denersin. Mesela bu seni çok akıllı yapar bence hani.
Tamam abi, buradaki ama işte oranları bilmek lazım. Mesela startuplar için bu oran %90 fail'le sonuçlanacağı kesin olan <laughs> şeyler. Hani istatistik bilimi de burada seni bir yere götürüyor. Şunu bilmek gerekiyor oraya girerken. Abi %90 ihtimalle ben batacağım bu işi kurunca.
Hı hı.
Hani %90 ihtimalle batacağım, %10 ihtimalle ayakta kalacağım. %10'un içinde de %1'i 2'si gerçekten geometrik bir büyüme yakalayabilme şansına geliyor.
Hı hı.
Yani startup dünyası için konuşuyorum. Bu esnaflıkta atıyorum mesela %50-50'dir, belki 40'a 60'tır, hani öyle bir şeydir.
Muhtemelen değildir. Orada çünkü geçen şunu düşündüm.
Hı.
Şeylerde de zaten sanırım KOBİ'lerde mi? Tam hatırlamıyorum da Türkiye'deki şirketler üzerinde söylüyorum.
Hı hı.
Zaten 5 yılı geçme oranı çok düşükmüş.
Ha.
Mesela şirketler 5 yılda kapanıyormuş falan.
Etrexio geçti. Artık 5. yılını tamamladı, o yüzden sponsor <laughs> olabilir buraya.
Aynen öyle. Tebrik ediyoruz Etrexio'yu da. Ama mesela çalışansan yani onu düşündüğüm şeyde evet 5 yıl orada bir kriter.
Hı hı.
Çalışanlıkta da bence 5 yıl en azından şu anki dönemde kriter ya 5 yıl nerede çalışıyorsun ki yani? Sen de 5 yılda bir sürekli değiştiriyorsun da.
5 yılda değil, hatta senede bir değiştiriyorsun yani.
Yani tabii yani zaten sık sık değiştiriyorsun. Aynı şeyi ticarete de uyarlayabilirsin bu arada diye düşünüyorum.
Ya bu arada hani yaklaşım farklılığı aslında, hani seninki mesela güncele daha yakın bir örneklem alarak bakıyorsun konuya ki bu belki de doğrusudur bu arada, onu da bilmiyorum.
Hı hı. Tabii.
Çünkü ya şimdi denemekten korkulması tamam, ben belki burada şeyden de kaynaklanıyor olabilir bu arada. Çok fazla olumsuz örneği üst üste üst üste görünce ya hani şeye geliyorsun kafa olarak artık abi bu normal bir şey değil. Hani sürekli olarak olumsuza giden, belki de bu arada trendten de kaynaklanıyordur. Atıyorum şimdi 2007-2015 arasında Türkiye'de iş kurmak var. 2015 sonrasında ki benim olduğum <laughs> dönem orası, 2015'ten sonra şu anki sürece kadar iş kurmak var.
Hı hı.
Yani birisinde istatistik sürekli böyle yukarı giderken diğerinde sürekli aşağı gitme ve risk potansiyeli atıyorum birisinde %1'lerdeyken buradaki risk potansiyeli %70'lerde ya. Sen şey biliyorsun, kur krizinde mesela 2018'deki ben çok büyük zarar ettim mesela.
Aha.
O işin batmasına giden yolu açan şey o kur krizi olmuş oldu. Şimdi bu mesela 2007-2015 arasında çok daha az olan bir şeydi.
Hı hı.
O yüzden dönemsel de belki de bakmak gerekiyor olabilir. Yani bugünün şartları üzerinden değerlendirmek gerekiyor olabilir. Burada hani tarihi nereye konumlamak ve nasıl değerlendirmek gerektiğine bakmak lazım bence. Yani sen 2015'in son çeyreği diye bahsettiğin konuya da aslında şu anda tam yeri gelmiş olabilir.
Tabii. Aynen. Orada ya şöyle bir şey var mesela şimdi işte işverenlik ve çalışanlık konuştuk. Biraz da hani bu devirde iş kurulur mu? Başlığa biraz daha uygun kısma geldiğimizdeki şeyde düşünüyorum. Daha tam net kararımı veremedim.
Düşündüm.
<laughs> Yüklendi.
Bence şu anda kurulmaz bu arada. Mesela şu anda birisiyle konuşuyor olsam bu dönemin doğru bir dönem olmadığını ona söylerim.
Hı hı.
Çünkü ya işte özellikle Türkiye koşullarında söylüyorum. Dünya koşulları da aslında bunu destekliyor şu anda.
Benzer.
Zaten çok belirsizlik var, çok kaos var. Ne olduğu belli değil. Şimdi bu kadar ya şey gibi aslında güzel örnek buldum. Bu kadar dalgalı bir denizde işte yelkenliyle açılayım mı sorusuna abi açılma dur biraz durulsun diyebilirsin mesela.
Hadi bakalım. Anladım.
Hani iyi tutturursun, o dalgalı denizde rüzgar var demek zaten. Doldurur gidersin bu arada, bu bir ihtimal. Ama çok sıkıntı yaşama ihtimalin de var. Dolayısıyla
Hatta burada 90'a 10 bile olmayabilir. Belki daha düşüktür yani. Hani 95'e 5, 96'ya 4 gibi bir şey olabilir.
aynen öyle bu arada. Çünkü gördüğümüzde o şey bulamadım. Survivalship bias var yani biz o şeyleri görüyoruz.
Hı hı. Hayatta kalanları görmüş oluyorsun.
Hayatta kalanları görüyoruz. Dolayısıyla abi bu yaptıysa yapılıyor falan. Bir sürü de yapamayan var aynı anda.
Hı hı.
Bence bu devirde bu arada iş kurmak çok mantıklı değil. Çalışmak ve birikim yapabiliyorsan o birikimi yapmak çok mantıklı olabilir.
Hı hı.
Bir de Çığşar'ın çok güzel bir sözü var ya, Ahmet Çığşar'ın konuşurken söyledi. Türkiye'de ticaret yapmak şey gibi bence. Ticaretin komandosu olmak gibi. Çünkü öyle zorlu koşullarda yapıyorsun ki işte senin dediğin gibi bir gece kalkıyorsun, Kur'an'ı olmuş diyorsun ve batıyorsun yani doğal olarak. Çünkü işte sizin yurt dışından mallar gelecekti. Facebook'ta reklamlar açıldı falan.
Evet.
Her şey bir anda çarpı 3 oldu ve bunu nasıl karşı koyabilirsin ki bilmiyorsun yani.
Terse dönüyor.
Hani böyle bir şeyin imkanı yok bilmenin de. İçeriden direkt bilgi alacaksan da alıyorsan da bizi dinlemezsin bu noktada. Aynı anda da ama bu belirsizliklerde şöyle bir avantajı var. Bizim ne zaman da hatırlamış kur krizleri zamanından birisi gene son dönemde yaşadıklarımız.
Hı hı.
Biz kredi kartını ödemedik bilerek, kur artışından kredi kartı bedavaya geldi.
Ha evet.
Yani hani niye? O dönemde ihracatçıydık. Dolar, yani hala ihracatçıyız. Dolar inanılmaz arttı. Oradaki o belirsizlik gene bizim hiçbir etkimiz yoktu. Hiç haberimiz de yoktu artacağından.
Evet evet.
Sadece inanılmaz bir artış trendine girince dedik ki yap, yani bekleyelim. Harbi bir ay ödemedik bu arada. Direkt kur artışı ödedi. Şimdi bu belirsizliklerde iş yapabilirsin ve çok iyi de çıkabilirsin ama bu riski alıp almayacağına bağlı. Benim gözümden, ben şu anda yapıyor olsaydım mesela 2025'in bu son çeyreği 2026 yılını da katabilirim. Bence çok güzel kuluçka dönemi olabilir. Çünkü eğer ki bir dünya savaşına <laughs> girmezse 2027 artık nispeten düzelmenin olacağı bir yıl olabilir. Ama <laughs> aynen.
Orta vadeli planla.
Ama hani şu anda bu kısa vadede işte zaten bir birikimim vardır. Sen kalkıp bu birikimi işe bas demek bana çok mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla hani bu konsepte cevabım zaten işveren olmayı ve çalışan olmayı konuştuk. Bu tamamıyla sana bağlı.
Hı hı.
Ama 2025 son çeyreğinde işte iş kurulur mu diye sorarsan ben derim ki kurulmaz abi. Şu an bekleme ve kenara atma, tutma zaman. Hatta bunu da yapabiliyorsan metal şeyler işte yani değerli madenler diyeyim onlara genel olarak.
Hı hı.
Onlarda tutmak bile daha iyi.
Yatırım tavsiyesi değildir ama.
Yani yatırım tavsiyesi değildir ama daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bence böyle.
Güzel bir özet olmuş oldu bu tarafta. 2025 son çeyreği ile alakalı benim düşüncem ilk başta söylediğimle aynı. Yani bu yola çıkmak ve bu yolda gitmek tamamen kaptanın nasıl bir karaktere sahip olduğuyla alakalı bir durum. Bugün de yola çıkılabilir mi? Evet, çıkılabilir ama çıkanlara bir sor yani. Çıkanlar ne kadar memnunlar bu durumdan. Çünkü şu anda gerçekten iş kurma döneminde olduğumuzu çok düşünmüyorum. Bizim halihazırda olduğu için devam ediyoruz yani, yoksa <laughs> kurulu düzenimiz <laughs> tam gurbetçiler oldum şu anda.
<laughs> Kurulu düzenimiz var.
<laughs> Kurulu düzenimiz olmasa biz de bırakırız yani. <laughs> Bu tarafta o zaman sponsorumuz Etrexio'ya tekrar teşekkür ediyoruz. Ve bizce böyle dedik sanırım.
Ve neredeyse bizce böyle dedik. Arada böyle ufak şeylerimiz vardı ama bizce böyle yakın bir şekilde kapatabiliriz gene.
Sürtüşmeler. Okey, o zaman görüşmek üzere.